Öncesi duvardı böyle.
Kolay gelsin Mustafa Ustam.
Sağ olasın sen de kolay.
Şimdi burada ne yapıyoruz? Ne yaptınız bir anlatın.
Şu anda buraya ısı yalıtımı yapıyoruz. 3 santimlik straforla dış cepheye gelen duvarlara ısı yalıtımı yapıyoruz. Şu an straforunu yapıştırdık. Düverlerini bir kısmını çaktık. Üstüne file çekip sıvayacağız. Kısmet olursa. Şunun üstümü değişeyim şöyle.
Ustamın elinden bir şey kurtulmaz. Bak bunu koyacağım internete.
Yapabiliyorsan ben geliyorum.
<laughs> Ya ustam her şeyi yapar ya maşallah maharetli.
Ya benim şey nereye gitmişti? Dur bak poşetim var herhalde. Nereye koymuşuz? Usta, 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 usta.
Maşallah.
Buz gibi olmuş ya, terlemiş, boğulmuş böyle.
Burada kimse yok değil mi? Ama İllallah diyor ondan sonra.
Ya. Aynen öyle.
He.
Bu benim eldivenim.
Abi tam şu köşeye bir tane atacaktım. Unutmadan oraya atarım.
Bakalım kardeş.
Şu camın üstüne. Bismillah ya Allah dedik abi. Şu gürültü falan da gelsin. Ses mes de gelsin.
Tabii tabii tabii.
Mustafa abi ayağı terliği yok neyse.
Şunları şuraya bak.
Çok girmem abi.
Sen oradan buraya girdin, ben dışarı çıkıyorum. Şu mesela şunları buraya koymuş.
Tamam abi onlara da.
Bunlar olmaz. Böyle bu tersine biz böyle ekmek parası kazanıyoruz. Mustafa Bey.
Kolay gelsin. Allah kolaylık versin abi.
Ekmek parası kazanmak kolay değil.
Ben de zannediyorum ki yapıştırıp gideceğiniz hemen.
Ya. Ya kolay zannediyor işte bak görüyor musun? Teri. Önce terliyor ondan sonra ekmek yiyor.
Maşallah maşallah.
Ya sabahtan ben...
İnşallah uzun ömürlü olur.
Ya. Şimdiden başladı ısıtmaya bak. Nasıl sıcak oldu içeriler?
O bence güneşten kaynaklanıyor. <laughs>
Yazın serin olur yalnız. Kışın sıcak olur da.
Vallahi iyi olur o zaman.
Yazın da serin olur.
Elinize sağlık.
Amin güle güle kullanın. Milletin. At Mustafa'm. Bırak kardeş.
Durumu bir çekelim. Duvarımızın son hali.
Kolay gelsin abiler tekrar. Sizi şöyle bir videoya alayım hatıra niyetine.
Al bağıma.
Ve tüm şeyini siz yapmamışsınızdır bunu hiç.
Efendim?
Hiç yaptınız mı böyle?
Yok canım, ne yapacağız ki?
100 tane 1000 tane yapmışsınızdır. Hiç yapmamışsınızdır.
Yok hiç. Ne geliyor?
Şimdi insanlar bir tane yapıyor. Sanki yıllardan beri yapıyormuş gibi. Pazarlıyor kendini.
Yapma şeyini duymuyor, hissini duymuyor.
Anladım. Size böyle birisi lazım çekecek.
Ya. Bilen bilir zaten. Bilmeyene de ona atsan da bilmez, atmasın da bilmez. Bana meşhur olur mu olur bu yaştan sonra artık.
Abi sen iki böyle bir kız birilerine böyle olmaz kötü işçilikte.
Efendim?
Yani kaliteli işçilik şöyle olur. Hani ustanın iyisi bunu yapar diye bize birkaç öğüt versen meşhur olursun.
Evet. Evet, evet. Kaç usta var?
Duvarlarımızı alçı hazırlandı. Ustalarımız yapmış. Son hali bu şekilde.
Şöyle ustayı koyar babana da bak dönecek şöyle dönecek şöyle.
Bana bak Rana'cığım, boyuyor musun kızım?
Şöyle dön. Şöyle dön. Bak şöyle duvara çarp. Babana doğru da bak. Çal duvara.
Bak yavrum. Hem bana bak hem karşıya bak. Aha, yap kızım. Karşıya bak karşıya.
Sen karşıya bak. Çal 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 sen çal.
Tam sen şey yapma.
Sen rulaya bak, duvara bak. Yukarı doğru çık uzat. Uzat uzat aşağıda. Tam bir renkli yaparken yaptırırız. Renkli boyayacağız ya.
Evet. Dedelerine gösterelim.
Gel sana bir yapacağım gel. Babası bir dışarı çekecek tamam hadi gel.
Kolay gelsin Mustafa abi. Kolay gelsin Muzaffer abi.
Sağ olasın.
Herhalde bitti boya.
Son katını burası.
Maşallah. Son hali bu. Elinize sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Güle güle kullanın. Komşulara tavsiye edeyim de.
Abi herkese, tüm Türkiye'ye tavsiye ediyorum seni. Maşallah.
Yakında patlar gidersin.
Ahmet'e ne söyle Ahmet'e. Ahmet tanıyor musun?
Evet.
Ahmet Mustafa değil mi? Hangi Ahmet?
Hangi Ahmet ama? Bizde bir Ahmet var.
Karşına karşıda oturuyor ya. Mustafa hangi Ahmet?
He.
Karşına karşıda oturan.
Şey ya. Nesrin Hanım orada, Nesrin Hanım'ın grubunda var ya Ahmet.
Hmm,
Bildin değil mi?
O beni çok iyi bilir, sen bana sor.
anladım.
Elmas da bilir.
Ya görmüşümdür, unuttum ben yine. 5 yılda bir geliyoruz abi.
Bizi meşhur ediyorsun oraya. He?
5 yılda bir geliyorsunuz. Her zaman gelmiyorsunuz.
Meşhur edeceksin sen ya.
Vallahi şöyle temiz, çok temiz iş yapıyorsunuz. Onu gösteririm bir.
Evet.
Baksana. Tertemiz çıktı şöyle.
Şunlar niye alıyor? Atıyor lazım değil mi bunlar?
Artık 80 ağzına çıktı.
Biraz daha alıyor, sana söyleyeyim.
Son hali de bu şekilde.